Öncelikli olarak tiroid ultrasonografisinde bezin boyutları ve yapısı değerlendirilir. Buna uygun hastalıklar detaylı bir şekilde raporda belirtilmektedir. Daha sonra tiroid ultrasonografisinin en önemli olduğu noktalar tiroid nodül varlığında nodül saptanması ve Amerikan Radyoloji Cemiyeti'nin yayınlamış olduğu güncel kılavuzlara göre bu nodülün şekil, kontur, iç yapısı ve içeriğine bakılarak bu nodüllerin kanser riski taşıyıp taşımadığı, iyi veya kötü huylu olup olmadığını detaylı bir şekilde kılavuzlara göre belirleyip raporda bunu tanımlamaktayız. Raporda ayrıca riski taşıyan nodüllerin biyopsi veya takip gerektiği de yine radyoloji uzmanı tarafından raporda mutlaka belirtilmesi gerekiyor. Her ne kadar tiroid ultrasonu basit gibi gözükse de tariflediğim hayati önem taşıyan sebepler açısından tiroid ultrasonografisine gerekli özen ve zaman mutlaka ayrılarak yapılması gerekmektedir.